İmralli Aşireti 1931 yılı verilerine göre 800 aileden oluşmaktaydı. Yarı göçebe olarak yaşayan bu aşiret, Milli aşiretinin bir kolu olup Diyarbakır'ın Karacadağ bölgesinden gelmişlerdir. Karacadağ, Dersim bölgesinden geldikleri tahmin edilmektedir. Ağırlıklı olarak Kırşehir ilinin batı taraflarında yaşamaktadırlar. Kürtlerin Kormanço Kırmanç grubuna dahil edilir. Kormançolar, Yavuz Sultan Selim zamanında İran'ın bölgeyle ilgili emellerine karşı bir tedbir olarak Anadolu'nun çeşitli yerlerinden alınıp doğuya yerleştirilen Türkmen aşiretlerinin zaman içinde bölge halkıyla kaynaşarak oluşturduğu halkın adı olarak bilinmektedir. Bazı kaynaklar ise 1650 ile 1750 yılları arasında bu bölgeye sürüldüklerini yazmaktadır. Sürüldükleri tarihten itibaren göçebe ve yarı göçebe olmaları nedeniyle kışlak ve yazın yayladıkları yaylaklara sürekli göç ederek yer değiştirmeleri üzerine göçebe aşiretleri yerleşik hale getirip tarıma yöneltmek, aşiretleri iskan ettirmek suretiyle onları disiplin ve denetim altına almak ve vergi toplamayı kolaylaştırmak için zorunlu iskana başvurulmuştur. İskanların amacına ulaşması için Kanun-i Esasiye'de olup olmadığı tartışmalı bir takım uygulamalar ile 1690 yılı itibariyle bu bölgedeki bütün Kürt aşiretlerini zorunlu iskanla yerleşik hayata geçirmek için baskılar artırılmıştır. Elbette ki bu uygulamalar sadece Umranlı aşiretine mahsus olmayıp o yöredeki bütün Kürt aşiretlerine uygulanmıştır. Umranlı aşiretinin bağlı oldukları Milli Aşireti, Doğu ve Güneydoğu'nun en büyük aşireti olma özelliğini her dönemde korumuştur. Osmanlı kayıtlarında Milli, Millili veya Ekradı Millili şeklinde geçmektedir. 1518 tarihli Osmanlı kayıtlarında aşiretin 225 hane ve 45 mücerret nüfusa sahip olduğu tespit edilmiştir. Bazı büyük aşiretlerin kolları cemaat tabiriyle kayıtlara geçmiş olup, Milli aşiretiyle ilgili kayıtlarda cemaat ve cemaatlerden oluşan köyler Emaat-i Millili Büzürk adıyla kaydedilmiştir.